Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz bugün adam asmaca oynayacağız ve bunu videoya çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben bir kelime bulacağım ve adamımı çizeceğim. Başlıyorum kelime bulmamda. Kelimem benim 4 harfli olacak. Ve evet. Şimdi şeyimi çizdim. Şimdi şöyle gösterdiğim gibi adam asılacak yer ve 4 harfimi çizdim. Şimdi arkadaşımız buradan bize harf söyleyecek ve bunu tahmin edeceğiz. Hadi bakalım, söyle bir harf tahmin olarak.
Başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Eğer bu videoya kaç like gelirse evde saklambaç vlog çekelim.
Bu videoya eğer 20 like gelirse artık evde saklambaç vloglar ve daha çok vlog çekmeye devam edeceğiz.
Yolculuk vlog çekeceğiz. Her şeyi çekeceğiz.
Evet. Şimdi bir harf ver bana bakalım.
Görünmüyor bu arada.
Tamam.
Tamam.
Bana bir harf ver ve ben de burada E.
E.
Maalesef yok. Bu yüzden adamımızın E harfini yazıyoruz ve üstüne çarpı koyuyoruz. E ve adamımızın kafasını çizdik şu şekil.
Tamam. A. Ankara'nın A'sı.
Ankara'nın A'sından 2 tane var ve 2 tane koyuyoruz.
Çok anlatma. Zaten biliyorlar bu oyunu.
<laughs> Tamamdır. Takipçilerimiz biliyorsa ne güzel. Devam et.
Evet. Ne güzel onlara. R.
Maalesef R harfimiz bulunmamakta.
R. Bulabilen var mı arkadaşlar? Bulduysanız yorumlarda yazın, haberiniz olsun. Evet, bulduysanız yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar. Bu kelime. Devam ediyoruz. Harf alalım.
E dedim. C.
Maalesef C harfi de bulunmamakta.
Saç ve yüz olsun.
Tamam, olsun saç ve yüzümüzde. Devam edelim.
G.
G. Maalesef G'miz de bulunmamakta. Bence sessiz harfleri biliyor musun?
U.
Devam edelim bakalım ve U'nun için adamın bacağını çizelim.
Biraz şöyle getirelim. Takipçiler de görsün.
Şöyle arkadaşlar. Hala harfi bulamadı maalesef Kutay arkadaşımız, yani Karyel. Karayel. Karayel. İsmimiz yeni olduğu için şu an tek bir tekrarlama yaptığımız için devam ediyoruz. Bu harfi bulabilenler şu ana kadar yorumlara hemen belirtsin. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet bakalım, devam edelim.
Buldum.
Tamam, arkadaşımız bulabildi mi acaba?
S.
Aa evet, S'nin harfi var. S harfi yani adamın şimdi bence çıkması lazım.
Buldum ya. Masa arkadaşlar ya. Masa.
Evet.
Ama
Masa. Ay evet arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz bu kadardı.
hayır, ben de yapacağım bir tane. Ben de istiyorum.
Ve bugünkü oyunumuz bu kadardı ve <laughs> tamam o zaman devam ediyoruz.
Ben de istiyorum. Bir tane daha yapacağız. Hemen düşünüyorum. Benimki böyle arkadaşlar. Şurası ayrı bu arada. Burası ayrı. Heh.
Tamam.
Bunu bulabilenler olursa söyleyin.
A harfi var mı acaba?
Maalesef, maalesef A harfimiz yok.
Tamamdır. Peki S harfimiz var mı?
O da yok.
Şöyle çarpımızı da koyalım. L harfi var mı acaba harfimizde? Aa varmış.
L harfimiz var. Bulanlar yorumlara yazsın. L.
Sanki ben buldum gibi. Ama sanmıyorum da bulduğumu. Bu L koltuk mu? Aa değil. Tahmin yaptığım için bir kolumuz daha asıldı. O zaman bunun içinde E var mı? Varmış. Ya oraya E yazmıyoruz.
Bulanlar söylesin arkadaşlar yorumlarda. L.
Tamamdır, şöyle E.
Kolumu çiz.
Evet, şimdi ben tahmin ettim. Leri, lezek. Şu an tahmin ediyorum ama bence kelimemiz Lego olacaktı. Neydi?
Evet. L.
Ve kelimemiz Lego olduğunu öğrendik arkadaşlar.
Adam asılamadı. Gitti.
<laughs> Adam maalesef asılamadı ve
Kaybettim.
evet, adam asılmadı. Ne mutlu adamımıza. Yani asılmadı, ölmedi.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Like atın.
Abone olmayı hiçbir zaman unutmayalım.
Abone olun.
Bize destek olursanız çok seviniriz. İyi günler dilerim.